İçine çıkmaza girdi.
Evet.
Ee, Hatem Ete, yani Mısır üzerinden şimdi yani bölgeyi de konuşuyoruz, bölgenin geleceğini de. O zaman şöyle bir soru, haklı bir soru olmaz mı? Ee, şimdi darbe ve bir yandan da darbeye direnen Müslüman kardeşler, buradan çıkacak çözüm bir anlamda e, bir projeyi ya da bir tezi de e, beraberinde getirecek. Evet, başarıldı ya da başarılamadı, yeniden otoriter sistemlere dönülecek ya da hayır, e, bakın siyasal İslam ya da İslam çizgide olanlar da demokrasi becerebiliyor ve olmuyor, bastıramıyoruz. Bu direnci kıramıyoruz. Böyle bir şey mümkün mü, böyle bir tez çıkması?
Yani bunu saha belirleyecek. Bence ikisi de mümkün. Ee, şunu, şunu aklımızdan çıkarmamız lazım. Kartların yeniden karıldığı bir dönemdeyiz. Türkiye'de de, bölgede de e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, İkinci Dünya sonra da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan düzen, ama esasında Birinci Dünya Savaşı sonrası statüko çatır diyor. Yeni bir düzen kurulacak bu topraklarda. Bu düzen ne kadar yerli bir düzen olacak, ne kadar vekaleten sürdürülen, vekiller üzerinden dizayn edilen bir düzen olacak. Bunun kavgası veriliyor aslında. Bu kavgadan ben şahsım adına ürkmüyorum.
Evet.
Bir İslami düşünceye sahip, Müslüman çoğunluğa sahip ülkelerdeki e, gelişmeler, e, bilinç, siyaset yapma becerisi, performansı, bizim bu gelişmelerden ürkmemizi, e, ürkmememizi gerektiriyor, ürkmememizi e, gösteriyor. O anlamda ben Mısır'da e, kurgulanan dizaynın ötesinde e, İhvan'ın oradaki kurgusunun da bir güç olarak sahada olduğunu, geleceğin bu ikisi arasındaki mücadeleyle şekilleneceğine inanıyorum. Yani bu darbeyi gerçekleştirenler kesinlikle böyle bir şey beklemiyorlardı. Geçen programda da konuştuk.
Bu kadar bir direniş anlamda diyorsunuz değil mi?
Direniş beklemiyorlardı. İhvan'ın Türkiye'deki merkez sağ partileri gibi bir parti olmayı kabul etmesini, kendi rolüne razı olmasını, altı ay sonra dokuz ay sonra yapılacak seçimlerde birçok lideri veto edilmiş bir şekilde seçimlere girip belediyecilik ve benzeri hizmetlerle yetinecek bir siyasal performans gösterebileceklerine, gösterebileceğine, buna razı olacağına inanıyorlardı. Ama İhvan direndiği için süreç başka yöne evriliyor. Şimdi bundan sonraki aşamada da bence yeni oyun planı bir e, iç savaş çıkartarak ya da İslami kesimi silaha bulaştırarak, şiddete bulaştırarak otoriter rejimlerin meşrulaşmasına ön ayak olacak bir zemin yaratmaya çalışacaklar. E, ısrarla ısrarla silaha yöneltecekler oradaki İslami kesimleri. Bir kısım kesim bu silaha da sarılacak ama ben evet kriminalize edecekler, bir bir şiddet, bir e, militarizm e, ortaya çıkarmaya çalışıyorlar.
Yani kriminalize etme, radikalleştirme. Evet.
Bunu yapacaklar. Bunu yani bunu e, ortaya çıkarmak için e, ne gerekiyorsa bunun için bir çaba sarf edecekler. Batı bu anlamda e, Bir e, o korktuğu siyasi İslam'ın benim mevcut e, küresel ve bölgesel düzene en güçlü doğal aktör, alternatif aktör olduğunu düşündüğüm bu organik İslami kimlikleri engelleyebilmek için batılı değerlerle barışık, demokrasiyle barışık bir e, İslami siyasi vizyona sahip hareketlerin e, bu ülkeleri yönetmesini engellemek adına yapılacak şeylerden en kestirme olanı bu hareketleri şiddete bulaştırmak, silaha bulaştırmak. Çünkü böyle olduğu zaman siz bu demokrasiyi tekrar rafa kaldırıp eski otoriter rejimlere benzer rejimleri tekrar kurgulama imkanına sahip olacaksınız.
Evet.
Oyun plan bu. Bu planın içerisinde Mısır'ı bir iç savaşa sürüklemek de olabilir.
Evet.
Bundan da çekinmeyeceklerdir. Ama ben bu oyunu sadece onların oynamadığını, aynı zamanda bu aktörlerin de silaha bulaşmamak adına ciddi bir sınavla karşı karşıya olduklarını, bunun da bilincinde olduklarını yaptıkları her açıklamayla gösterdiklerini görüyorum ve buna mutlu oluyorum.
Peki.
Eğer biz küresel aktörleri bu sürece katmayı başarıp bunun şiddete tevessül etmeden, yani şiddetin daha fazla yaygınlaşmasını engelleyerek darbe düzeninin geri alınmasını sağlayabilirsek, Tunus'ta aynı şey denenmeyecek, Suriye'deki iç savaş daha fazla uzun sürmeyecek.
Evet.
Yani bu sadece Mısır'la ilgili bir kavga değil, bir bölgesel düzen tartışması bu.
Ee,